Peki siz bu süreçte çok fazla EYT'li vatandaşla konuştunuz, arkadaş oldunuz, hayatlar tanıdınız. Ben daha böyle hani dışarıdan izleyen birisi için bir soru sormak istiyorum. Hani bir EYT kitlesi var, evet.
Evet.
Yani EYT'li vatandaşlar var. Yani bu EYT'li vatandaşlar ne yaşıyorlar? Yani bu insanların bir eli bir yağda, bir eli balda mı? Yani çok mutlu hayatlar mı yaşıyorlar? Hani dışarıdan bakıldığı zaman insanların da biraz vatandaşların ne yaşadığını bilmesi gerekiyor. Bakın ben mesela birkaç kişiyle konuştum EYT mağduriyeti yaşayan. İnsanlar belli bir yaşa geldikten sonra gerçekten yaşadıkları sıkıntıları da dışarıya da vuramıyorlar yani. Bunu da hani ister istemez gizlemek durumunda kalıyorlar. Bu yüzden de bir sürü üzücü olay da yaşanıyordur mutlaka. Hani bu konuyla alakalı bir şey söylemek ister misiniz? Yani bu kadar olay yaşamışsınızdır. Mutlaka bir şeyler duymuşsunuzdur bu süreçte.
Çok olaylara şahit oldum. En aklımda kalıcı haliyle hani her şey ekonomimizle alakalı. Bir evin geçinip geçinememezliği, bir babanın işsizliği, bir evladının işte harçlık isteyip de harçlık veremeyişine şahit oldum. Okula üniversiteyi kazanmasın diye dua eden babanın varlığını biliyorum. Çünkü karşılayamayacak çocuğunun masrafını. Gece geç vakitte eve girip ben hep bu örnekleri veriyorum. Çok etkilendiğim şeyler bunlar. Bir baba sabah erkenden çocuklar uyanmadan evden çıkıyor. Çok geç vakit eve giriyor. Çocuklar uyusun da öyle gireyim diye. Niye? Harçlık isteyecek. İstemesin diye. Çünkü yok cebinde. Sabahtan akşama kadar. Yani burada siyasilerimizin şunu da görmesi lazım. Evet, biz anayasal hakkımız için mücadele veriyoruz. Geldik 45-50 yaşına ve bugün bir işkurda iş ilanında en fazla 35-40.
Kamuda bile öyle nerede? Yani kamuda ya devlet bile bu şekilde diyor.
Kamusu
Yani devletin bile muhatap aldığı yaş bu.
açın bakın her türlü ilanında 35'i aşmamış, 40'ı nadirdir.
Evet.
Özelinde de bu böyle. Ya biz 45 yaşındaki de zorlanıyor, 50 yaşındaki de zorlanıyor iş bulmak adına. Ya da var olan arkadaşlarımızın işinden dolayı daha yenice denk geldim sayfalarımızda. 51 yaşındayım, bugün işten çıkarıldım.
Siz gerideki 25'li 26'lı gencimize mi kapıyı açacaksınız? Zehir gibi bir beyin. Bizim evet yılların tecrübesiyle iş tecrübemiz var mı? Var. Hala işi olan arkadaşlarım şanslı. Böyle söyleyeyim. Maddiyat anlamında o kadar ekonomik sıkıntılar yaşanılıyor ki tek kişinin çalışması artık zaten mümkün değil. Bir asgari ücretle. İki kişiyle ya da işte çocuklarının çalışma hayatı başlamışsa bir haliyle o evde bir şeyler sorunsuz gidebiliyor. Ama yaş ilerlemiş, baba işsiz. Yine arkadaşlarımız, yönetici arkadaşlarımızdan birisi annesiyle birlikte yaşıyor ve annesinin maaşıyla geçiniyor. Trakya Dernek Başkanımız yine televizyonlara konu oldu. Babasının emekli maaşıyla geçinmek zorunda. 51 yaş.
Evet, hatta bir röportaj da verilmişti bununla ilgili.
Evet, evet, evet.
Bir vatandaşın bir röportajı vardı.
Bunlar yakinen yönetici arkadaşlarımızın yaşadıkları sorunlarda ki topluluğumuzda neçeleri var yani.
Yani burada temel olarak bir sosyolojik aslında hani devletin yapmış olduğu boşluktan hiç önünü görmeden bir de yani şunu da biliyoruz. Biz her gün haber takip ediyoruz. Yıllara göre çok ciddi bir alım gücü düşüşü mevcut. Mesela ben konuşuyorum. EYT'li kitledeki çoğu vatandaş şunu söylüyor. Yani tamam kardeşim hani EYT'yi çıkarmıyorsunuz eyvallah ama iş de vermiyorsunuz yani ne yapalım biz? İş yok, EYT de çıkarmıyorsun. Ne yapalım? Aileme kim bakacak? Mesela çok ilginç bir şey yaşamıştım. Burada birisiyle tanışma fırsatım olmuştu. Bir aşçıbaşı otelde yine EYT mağdur olduğunu söylemişti ama ben yani sormadım kendisine. Hani öyle bir sohbet arasında. Kendisinin durumu iyiydi. Yani bir problemi yoktu. Ama böyle konuşurken, YouTube'la alakalı konuşurken bana şey dedi, hani durduk yere EYT'den falan bahsetmeye başladı. Çok şaşırmıştım. Yani o kadar içerlemiş ki artık bu durumu. O bile mesela işin parasal boyutundan ziyade o haksızlığı yediremediği için anlatma ihtiyacı duydu mesela. Bu anlamda da vatandaşların en büyük yaşadığı ikilem hep yorumlarda görüyoruz. İşe almıyorsunuz EYT vatandaşını işte yaştan kaynaklı. Bir yandan da EYT'li olarak emekli etmiyorsunuz. Vallahi çok zor. Siz tabii bu işin mücadelenin içerisindesiniz.